Evet. Şimdi I started working. Şimdi aslında ben working çalışmak falan. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Work çalış. Working to work. Aman to work. To work değil bak. Dikkat et. Bu bazı yerlerde when, while filan derler dedik ya. Yani neredeyse h ile söylerler dedik ya. O tip yapılarda h içeren yapılardadır. Bak şu when bu şu harf varken when, while. Onun dışında u yapısı kullanılıyor. Burada da öyle. Work. Work değil. Work. F neredeyse work diyecek. Her neyse. Work. To work. Ama işte böyle bak to work derken gerçekten de ama bazen V'ye yakın durur. Çünkü ben biliyorum yani. Ben bazen çok abartırım. Arkadaş to work dersen çok kolay olur ya. Bir zahmet. <laughs> Yani yanlışını doğrusunu yani şey, to work'tür ama yani çok zor geliyor bana. To work diyoruz biz. O kadar. Yani. Heh. Geçelim. To work şeydir, çalışmaktır. Working yine çalışmaktır. Worked çalıştı. Gördüğün gibi ed eki geldiği zaman geçmiş zamanı çevirdik gitti. Aynı zamanda şu var. Stop. Stop. Şimdi İngilizler buna stop diyorlar. Amerikalılar stop diyorlar. Ama şu değişmez. To stop. To stop. Aynı. Amerikalılar stop diyebilirler. To stop. To stop İngilizler. Durmak. Durdurmak. Bir şeyi bırakmak. Bir şeyi yapmayı bırakmak. Göreceğiz bunların hepsini. Stopping. Aa, ilginç. Hatırlıyor musun? Swim, swim, ing aldığı zaman şöyle bir fark oluşurdu. M son harfini tekrar ederdi. Burada stop'ta da aynı şey var. Stop. Ing aldığı zaman bir zahmet son harfi tekrar ediyor, ettiriyor, tekrarlatıyor. Diyelim. Tekrarlatıyor. Yapalım şöyle bir şey. Stopping. Stop. Aa, G'yi unutmuşum. Aa, niye unutmuşum onu da söyleyeyim. Stopping'i var ya. Stopping diye de okurlar. Working'i working diye okurlar. Mesela I started working at 9 derler. Bu G'yi var ya, buradaki G'yi working değil de working G yokmuş gibi yapabilirler. Dikkat. Stopping de diyebilirler. Her neyse stopping.
Bu ikisi de başlamak, neşe bitirmek, bırakmak, durdurmak. Stopped. A, E eki alırken de öyle oluyormuş. P bir daha yazılıyormuş. Stopped. İlginç. İlginç. Bak şimdi. Started. Start id. Start id. Ama worked. Stopped. Started. A, ilginç değil mi? Eğer son, bunun kuralı nedir? Şimdi dikkat edelim. Worked. T eğer sert bir şekilde T ile bitiyorsa worked gibi ya da stopped gibi. I kullanılmıyor herhalde. Ama started d, d, d. Gördün mü? D ile bitiyor. T ile bitmiyor bak. Worked, stopped, started, started. A ilginç değil mi? A güzel güzel güzel. Yani kısacası son eğer böyle sanki ses alçalarak D ile tükeniyorsa started I ekliyorlar. Started ama worked, stopped yani stopped demiyorlar. Pardon, stopped demiyorlar. Worked demiyorlar. Dikkat et. Sert bitiyorsa, ulan ne kadar tekrar ediyorum ya. Sert bitiyorsa I kullanmıyorlar. Diyelim, belki öyledir, belki değildir. İleride göreceğiz ne olduğunu. Şimdiki şöyle bir şey. I, İngilizce'de I, ben anlamındaki I hiçbir zaman küçük yazılmaz. Cümle başında da, cümle sonunda da, cümle ortasında da ben anlamındaki I, ki İngilizce'de hatırlıyorsan I harfi yazılış olarak I sesi yoktur. Sesi harfe dönüştürülmez. Dolayısıyla bu I'ın büyük harfidir. Dolayısıyla İngilizce'de ben anlamındaki I her zaman cümle başında, ortasında, sonunda, çok tekrar ediyorum ben ya, büyük harfle yazılır. I stopped. Durdum demek, gördün mü? Ama acaba durdum mu demek. Ha, şimdi göreceğiz. To swim. Bir tane daha var. I olmadı. I stopped swimming. İşte bu. İşte İngilizce bu arkadaşlar. Şimdi bir anlam bulup da o anlamı bir kelimeye yapıştırıp kurtulamazsın.
Burada onun ispatını görüyoruz ve burada ilginç nüans görüyoruz. Gördüğümüz şey şudur. I stopped, durdum ya da bıraktım falan. I started, başladım. I worked, çalıştım. Gördün mü? Böyle. Geçmiş zaman. Ed'liler geçmiş zaman genellikle. Düzenli fiil diye bir fiil yapısı vardır. Orada geçmiş zamanlar hep böyle ed eklenerek yapılır. Şimdi göreceğiz. Ama şöyle bir şey var. Burada I stopped, bak, to swim genellikle geleceğe yönelik bir maksat belirtir. Ben o nüansı kullanırım her zaman. Burada o nüansın gerçekleştiğini görüyoruz. To swim geleceğe yönelik bir niyet, bir maksat, bir hedeftir. Yüzmek hedefi var burada. Swimming ise genel bir yapıdır. Hem geçmiş, hem gelecek, hem şu an için kullanılır. Bir genellemedir. Burada onu görüyoruz. I stopped, durdum. To swim, yüzmek için durdum, yüzmeye durdum. Bak, hatırlıyorsak şöyle bir şey vardı. Swim, to swim de yüzmek, yüzmeye, yüzmeye. Swimming de yüzmek, yüzmeye, yüzmeye. Dolayısıyla şöyle bir şey yaparlardı. I like to swim. Hatta yazmıştım da sonra silmiştim. Bu da olurdu. Yüzmekten hoşlanıyorum. I like swimming de olur. I like to swim de olur. Olur. Ama işte ben diyorum ki ben swimming'i tercih ederim. To swim. Neden olduğunu şimdi göreceğiz. Ve bu gerçek bir şeydir. Bu konuda gerçektir. I stopped, durdum. To swim. Yüzmeye durdum. Bak bu hem yüzmeye, bu ikisi de yüzmeye yüzmeyi demek. Tamam ama bak burada var. I stopped to swim. Yüzmeye durdum. Yüzmek için durdum. Yüzmek maksadıyla durdum. Yüzmek fikri vardı kafamda, o yüzden durdum. Bütün bunları I stopped to swim ifadesiyle karşılarsın. Tamam. Ama I stopped swimming başka bir şeydir. Yüzmeyi bıraktımdır. Gördün mü? Gıcıklık burada. İngilizce'deki şey yapısı burada. Bu çok önemli. Bak, I stopped to swim, yüzmeye durdum. Yüzmek için durdum. Yüzmek maksadıyla. O çok da, çok tekrar ediyorum ben ha. Yüzmek maksadıyla durdum. I stopped swimming. Stop'tan sonra ingli bir yapı gördüğün zaman bir şeyi bırakmak, bir şeyden vazgeçmek, bir aktiviteyi artık yapmayacak olmak. Bir şeyi, yaptığın bir şeyi terk etmek.
şeyini göreceksin. O yüzden bu çok çok önemli. İngilizce'de bir kelimeyi görür görmez çevirmeye çalışma. I stopped'ı gördün. Gerisinin önemi yok abi, I stopped durdum demek işte diyemezsin. Diyoruz akışkan dillerde yanındaki kelimelerle beraber anlamın belli olur. Tek başına bir anlamın yoktur. Bu çok önemli. I stop dediğin zaman gerisine bakmayacağım. I stop durdum demek bana ne diyemezsin. I stopped to swim'i gördüğün zaman hemen o zaman diyeceksin ki yüzmeyi, pardon ne o? Yüzmeye durdum. Mesela arabayla bir yerden bir yere gidiyordun. Diyelim ki bir yüzme havuzu orada var. Geçtiğin yerde. Şurada bir geçeyim, ulan şurada bir durayım da yarım saat bir yüzeyim. İşte şeyleri de yanımızda zaten. Yarım saat yüzerim sonra işte şey yaparım giderim zamanım var. Diyorsan yüzmek için o yüzme havuzunun orada, yüzme salonunun orada durursun. İşte bu yüzmeye durdum, yüzmek için durdum demiş olursun. Bak I stopped to swim. Ama I stopped swimming dersen <laughs> yüzmeyi bıraktım demek. Artık yüzmeyeceğim ya. Yüzmüyorum yani. Bıraktım. Şey gibi bu. Mesela sigarayı bırakmak gibi. Bir alışkanlığı bırakmak gibi. Tamam mı? Gördün mü? Dolayısıyla to'lu yapıda gerund'tır. Gerund diye okunur. Şey yok yani, şüphe yok. Olan bu da pardon bak. Swimming gerund'tır İngilizce'de. Onu söyleyeyim, teknik bir yapı. Swimming gerund derler. To swim infinitive derler. Her neyse. Bu utanıyorum bunu yaptığımı ama neyse yaptım. Sonuçta bunlar İngilizce'deki teknik terimler. Her neyse. Ama şöyle bir nüansı tekrar tekrar söyleyip duruyorum. Yüzmeyi bırakmak. Pekala. Mesela I stopped to talk with to talk. I stopped to talk. Konuşmak için durdum. Aa, buldum ya. To see you. To see a friend.
To talk to a friend. Gördün mü? Gördün mü? Bir arkadaş ile konuşmak için durdum. Bak, talk konuşmak demektir. Konuşmak, talk show konuşma sohbet programıdır. Talk konuşma sohbet. Veya I stop talking to you. Seninle, bu da seninle konuşmayı bıraktım. Artık seninle konuşmayacağım demek. Bu bir arkadaşla konuşmak için durdum. Şu, bu da bıraktım. Artık konuşmayacağım.